Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere asla erime yapmayan, çıtır çıtır kurduğum turşu tarifimi paylaşmak istiyorum. Kornişon turşu ve havuç turşusu olarak karışık bastım arkadaşlar turşumu. Zaman kaybetmeden ben bu turşunun yapım aşamasına hemen geçmek istiyorum. Umarım sizler de bu tariften faydalanırsınız. Almış olduğum kornişon salatalıkları güzelce yıkadıktan sonra sizlerin de gördüğü gibi baş ve sap kısımlarını bir bıçak yardımıyla incecik alıyoruz. Bu şekilde baş ve sap kısımlarından aldığımız zaman turşunun suyunu daha iyi içine çekecektir ve turşunuz çok daha lezzetli olacaktır. Bu noktaya dikkat edelim. Kornişon salatalıkların tamamını bu şekilde hazırlıyorum. Bir baş sarımsağımı soydum, hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar havuçlarımı soydum ve doğradım bu şekilde ince ince. Bunlar da hazır. Şimdi hemen turşu yapımına geçiyorum. Uygun bir kavanozun içerisine kornişon salatalık, havuç ve sarımsaklardan rastgele dolduruyorum. Kanalımda kornişon turşu ve acuru birlikte bastığım ayrı bir turşu tarifim var arkadaşlar. Ben o tarifi kaynar suyla yapmıştım. Tarifin linkini bırakacağım. Dilerseniz o tarifi de izleyebilirsiniz. Kaynar suyla yaptığınız zaman hemen bir hafta on gün içerisinde açıp yiyebilirsiniz. Ama bu şekilde hazırladığınızda ortam sıcaklığınıza göre turşunuzun olma süresi değişir. Bu arada beni hangi ülkeden izliyorsanız kendi dilinizde alt yazıyı açmayı ihmal etmeyelim lütfen. Kavanozu bu şekilde ara ara yere vuruyorum. Bu şekilde kavanoza daha çok malzeme yerleştirmiş olacağım inşallah. Tariflerimi deniyor ve beğeniyorsanız lütfen yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayalım lütfen. Kalan malzemeleri daha küçük bir kavanoza yerleştiriyorum. Bu arada kullandığım bütün malzemeleri açıklamalar kısmına ekliyorum arkadaşlar. Ayrıntılı olarak tarifi de oraya ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi kavanozların üzerine kaya tuzu ekliyorum.
Turşuluk kaya tuzu kullanmanızı tavsiye ediyorum. İnce tuzlarla turşunuz eriyecektir. Bu noktaya lütfen dikkat edelim. Bu turşu tarifi benim garanti verdiğim turşularımdan bir tanesi. Denediğiniz zaman çok lezzetli bir turşu yiyeceğinize ben garanti veriyorum. Umarım sizler de denediğinizde bu turşuyu beğenirsiniz. Şimdi üzerlerine limon tuzu ekliyorum. Daha sonra üzerine normal içme suyu ekliyorum. Ben hazır su kullanıyorum bu arada. Çünkü benim evimdeki içme suyuyla turşular eriyor. Sizler de hazır su kullanarak turşunuzu garanti edebilirsiniz. Bu tarifimde ben sirke kullanmadım. Sizler sirke seviyorsanız bir miktarda turşunuza sirke ekleyebilirsiniz. Şimdi kavanozların kapağını kapatıyorum ve ara ara ters düz yaparak bu şekilde sallıyorum. İçerisine eklemiş olduğum tuz ve limon tuzunu bu şekilde eritmiş olacağım arkadaşlar. Hazır turşulardan kat kat lezzetli olan ve yiyen herkesin tarif istediği turşu tariflerimden bir tanesi. İçindeki tuz ve limon tuzu eridikten sonra turşuyu olmaya bırakıyorum. Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, turşularım oldu. Şimdi ben hemen küçük kavanozu açıp sizlere göstermek istiyorum. Bakın suyu o kadar berrak ki hiçbir şekilde bulanıklaşma olmadı. Suyu gördüğünüz gibi berrak. Siz bu turşu suyunu da afiyetle içebilirsiniz. Çok lezzetli gerçekten. Hemen bir servis tabağına alıyorum ve sizlere bu turşunun çıtırlığını da hemen duyurmak istiyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Deneyecek olan herkesin eline emeğine sağlık. Sizler turşunun çıtırlığını dinlerken ben de sizlere veda edeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer tariflerimde, diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hoşça kalın.